Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir filmi konuşacağız. Bugün konuşacağımız film Aşk ve Canavarlar. Biliyorsunuz ki Aşk ve Canavarlar filmi Netflix'te uzun bir süredir top 10'da, yani birinci sırayı almış durumda. Filmin hemen kısaca bir konusuna bakalım. Ondan sonra da filmi konuşalım. Öncelikle film dünyaya yıllar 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 önce bir göktaşı düşmesin diye dünya üzerindeki bütün nükleer bombaları göktaşının kafasına atıp sonra o nükleer bombaların serpintilerinin dünyaya gelip, bak daha sayıyorum, gelip dünyadaki bütün canlıları bir anda mutasyona çevirip dev yaratıklara çevirmesini konu alıyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki lan dünyadaki yaratıklar vardı. Hamam böcekleri kocaman oldu da insanlara ne oldu? İnsanlara hiçbir şey olmuyor. İnsanlar av oluyorlar. O serpintiler hiç etkilenmiyorlar. Öyle bir film. Film keyifli ve eğlenceli. O konuda hani şüpheniz olmasın. Hikaye saçma evet ama keyifle, güzel böyle eğlenceli bir şekilde izleyebileceğiniz bir film. Filmin özellikle başlarında Dylan O'Brien oynuyor. Yani biz Labirent'ten tanıdığımız Thomas amcamız oynuyor. Şunu söyleyebilirim. Film Sıcak Kalpler'de olduğu gibi direkt karakterin birebir kendisiyle konuştuğu, kendisini anlattığı bir film. Yani daha eğlenceli, daha böyle sıcak bir film edasında. Konusu çok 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 ciddi işlenmiş bir film değil. Yani tamam, bilim kurgu, macera, aksiyon hepsi var içinde. Fantastiklik var içinde. Ama bunları biraz daha böyle şakalarla, böyle komiklik olaylarla harmanlamak istemişler. Yani direkt ciddi ciddi vermek istememişler. Bence daha güzel olmuş. Yani bu filmi gerçekten ciddiyle verselerdi muhtemelen kimse izlemezdi. Ben de 15 dakikasına doğru sıkılır izlemezdim. Ama böyle şakalarıyla, böyle komik olaylarıyla film daha izlenir bir hale gelmiş. Daha güzel olmuş. Hikayeye bakacak olursak, direkt bir hikaye böyle bir atlayalım. Hikayeye bakacak olursak, hikaye bu canavarlar ortaya çıkınca bizim bu insanlar demiş ki lan bunlar bizi yiyorlar. Biz sığınaklara girelim. Sığınaklara giriyorlar. Bizim iki tane aşığımız var. Joel ve Amy. Bunlar iki ayrı sığınaklara düşüyorlar ve aralarında bayağı uzun bir mesafe var. Bizim Joel tam bir sünepe, tam bir korkan teki, zaten kendi sığınağında pek bir işe yaramıyor. Sadece yemek yapıyor falan böyle. Hani böyle savaşçıl bir tip değil.
Düşündüğümden daha sağlam biri çıktın.
Sırf Amy'ye ulaşabilmek için tam tamına 7 günlük bir yola çıkması gerekiyor. Ve bu bir şekilde gaza geliyor. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Bir şekilde erkek oluyor, gaza geliyor. Ben diyor ki Amy'ye gidiyorum, aşkıma gidiyorum. Bir anda yola çıkıyor. Yolda garip ama güzel bir arkadaşlıklar ediniyor.
Cesaretlendirici bir konuşmaydı.
Özellikle Minno'ya bayılacaksınızdır. Ben çok sevdim. Aralarındaki ilişki inanılmaz derecede güzel. İnanılmaz derece keyifli bir enerjileri var. Filmin kötü yanlarına gelecek olursak filmin en kötü yanı bir kere efektler bayağı düşük. Hani çok çok ileride bir efektleri yok. Hani çok büyük şeyler beklemeyin. Tamam güzel. Hani canavarlar böyle çok oyuncak canavarmış gibi değil ama çok yüksek de bir şeyi beklemeyin. Onu söyleyeyim. Hani çok çok ileride bir canavarlar beklemeyin. Yani çok fazla da canavar görmüyorsunuz zaten. Ufak tefek ama güzel. Filmde müzik neredeyse yok denecek kadar az, onu söyleyebilirim. Hani eğlenceli okey ama müzikle eğlenceli bir kısım değil, normal olaylarla işte yaşadığı salak saçma şeyler yüzünden eğlenceli. Ama müzik çok az. Tek bir yerinde müzik var. Orası çok güzel, çok eğlenceli.
Hikayesi akıyor. Bu nedenle de Netflix'te uzun bir süredir top 10'da. Yani birinci sırayı gerçekten oturmuş durumda. Çünkü hem eğlenceli hem bilim kurgu hem de fantastiklik falan filan olunca biz seviyoruz. Hikaye de güzel olunca oh yeme de yanında yat. Filmin ana bir konusu yok hani sadece konusu bizim esas olan kızın yanına gitsin, kızla tekrardan sevgili olsunlar falan filan. Tabii ki finalde bir sürprizi var. Hani ben şaşırmadım açıkçası. Yani ilk bir 20 dakika izledikten sonra finali anlayabiliyorsunuz. Neler olacağını öğrenebiliyorsunuz. Hani az çok tahmin edebiliyorsunuz. Filmle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Film gerçekten hani hikaye olarak güzel. Güzel vakit geçirmek istiyorsanız, ailenizle güzel bir vakit geçirmek istiyorsanız filmi kesinlikle öneriyorum. Çok kişi beğenmemiş. Bunun beğenmemesinin temel nedeni filmi çok ciddi izlemek istediklerindendir. Çünkü film gerçekten hani biraz şakalarla, biraz komik olaylarla işlenmiş. Hani ciddi ciddi o yola çıkayım da canavarlarla savaşayım, ben canavarlardan üstün olayım, canavar avcısı olayım falan gibi bir film değil. Daha çok canavarlarla böyle salak saçma olaylar yaşayayım, canavarlarla işte bir şekilde salak saçma şekilde canavarları yeneyim modunda bir film. Bu nedenle de filmi izlerken hani eğlenmek için izlemek gerekiyor. Yani direkt bilim kurgu savaş izleyeceğim falan diye değil, eğlenmek için, güzel vakit geçirmek için izlemek gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda ben de fikrinizi izlediyseniz nasıl olduğunu, özellikle Amy ve Joel hakkında kesin fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.